İstihdam için, yatırım için geldik hanımefendi. Misal bak, şuradaki gölü görüyor musun? Üstüne hemen bir köprü yapacağız. Abi öyle karşıya geçersiniz, hızlıca. Şurada gördüğün dağ var ya, onu deleceğiz. Etrafından dolanmayacağız, kat A. Delip geçeceğiz, dinamite boğacağız orayı. Şurada gördüğünüz ovaya da böyle bir sürü toplu konut yapsak fena mı olur? İçinde böyle binlerce insan üst üste böyle yaşadığı toplu konutlar, ne diyor?
Bu dediğiniz ne? Ben bilmiyorum.
Şimdi ben bunları aslında size uzun uzun bir şekilde anlatmak isterim ama bir şey benim çok ilgimi çekti. Türkçeniz ne kadar akıcı.
Bizim türümüz karşı tarafın dilini hemen anlayıp konuşabiliyor.
Çok enteresan. Daha önce tanıdığım hiçbir kadına benzemiyorsunuz.
Uzaylı çünkü. Uzaylı. Uzaylılarla ilk temasa girmeye çalışma. İş yapıyoruz burada.
Bunlardan daha önemli konular var. Burada bekleyin. Kız kardeşlerimi getireceğim.
Aha, aha kız kardeşim dedi ya. Kız kardeşlerim dedi. Aha şimdi bu gezegende hayat var.